Evet değerli Samsun Medya Haber takipçileri, bugün Samsun'da vatandaşlarımıza Samsun'u yöneten kişinin nereli olduğu önemli mi bunu soracağız. Çünkü uzun zamandır tartışılan bir konu. Şuralı olsun, buralı olsun, Samsun'u Samsun'u yönetmeli gibi. Bu arada kanala abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarda da sorularınız varsa bekliyoruz. Hemen videoya geçelim. Sizce Samsun'u yöneten kişinin nereli olduğu önemli mi?
Önemli olmaz olur mu? Halkın refahlığı, rahatlığı
Samsunlu mu olması gerekiyor sizce?
yok, hiç önemli değil. İnsan olması gerekiyor.
Ya biz de bunu soruyoruz. Böyle bir tartışmalar var. İşte Samsunlu olsun olmasın gibi.
Yok canım, öyle bir şey mi? İnsan olduktan sonra hiç fark etmez.
Memnun musunuz peki Samsun yönetiminden?
Değiliz.
Değilsiniz.
Değiliz.
Peki çok teşekkür ederim.
Önemli, evet.
Neden?
E Çünkü kendi şehrimi yönetiyorsa buralı olmalı. Yani Samsun yönetiyorsa Samsunlu olmalı. Herkes kendi şehrine hizmet etmeli ki ne yazık ki görüyoruz bunu Samsunlular olarak Trabzonluların bu Samsun'u nasıl kenetlediğini, Samsun'un ekmeğini nasıl yediğini görüyoruz.
Peki şu an yönetimden memnun musunuz?
Genel olarak mı? Belediyeden mi?
Yerel olarak, Samsun olarak, Samsun yönetiminden.
Yani çok fazla bir hizmet gördüğüm söylenemez. Yani önceki dönemle bu dönemin arasında pek fazla değişen bir şey görmedim.
Samsun'u yöneten kişinin sizce nereli olduğu önemli mi?
Bence nereli olduğu önemli değil abi. İnsan olsun yeter. Yalan mı?
Yani bence de abi dürüst olsun.
Amca size soralım. Samsun'u yöneten kişinin nereli olduğu önemli mi?
Nasıl?
Samsun'u yöneten kişiler.
Belli daha onlar milletvekiller. Milletvekili mi söylüyor?
Milletvekilleri, belediye başkanları olarak yani.
Belediye başkanı tamam belli, o da belli. Mustafa ne?
Yani nereli olduğu önemli mi sizin için yöneten kişinin?
Yok, fark etmez, fark etmez.
Fark etmez değil mi?
Evet. Yeter ki insan oldu. Doğru. Doğru insan olsun.
Nereli olduğu çok önemli.
Önemli mi?
Çok önemli. Çünkü yani Samsun'u yönetenler, Samsun'dan millet, milletvekili çıkanlar Samsunlu değil. Yani hep Trabzonlu, işte başka bir memleketli. Ne kadar faydası olur ki Samsun'a? Bence olmaz. Çünkü e, yani e, Samsun'u düşünen bilemiyorum düşünür mü düşünmez mi, kendi memleketini düşünür.
Peki bu sizin görüşünüz bakımından Samsun'a has mı böyle yoksa diğer illerde de mi sizce sistem böyle ilerliyor?
Bence Samsun'a has biraz e, Karadeniz yöresi olduğu için, yani Karadeniz'in başkenti Samsun. Bu Samsun'un, yani Samsun'un kendi yerli milletvekili, kendi belediye başkanı. Ondan sonra Yusuf Ziya Yılmaz hariç, bunu ayrı tutuyorum. Yusuf Ziya Yılmaz hariç Samsun'a çok fazla böyle hizmetler gelmedi. Tamam, Mustafa Demir de karınca kararınca kendine göre bir şeyler yapıyor ama yani Mustafa Demir Yusuf Ziya Yılmaz'ın yanında bence şey değil yani, etkili değil. Ama sonuçta söyleyeceğim tek bir şey var. Samsunlu olsun.
Samsunlu olsun yani. Samsun'a Samsunlu hizmet eder. Dışarıdan da hizmet eden olur. Ama yani Samsunlu gibi olmaz.
Yani doğuştan beri yerlisi olduğu zaman Samsun'un neye ihtiyacı olur çok daha iyi bilir. Dışarıdan gelen bunu bilebilir mi?
Şu anda memnun değil misiniz?
Yani mümkün mü memnun olmak?
Önemli.
Neden?
Daha iyi hizmet yapabilmesi için de.
Şu anda memnun değil misiniz?
Mustafa Demir'den mi? Yusuf Ziya daha iyiydi bence.
Yani yönetim. Yusuf Ziya Yılmaz daha iyiydi diyorsunuz.
Daha iyiydi. Yani Samsun'u Samsun yaptı. Ya şimdi bilmiyorum yani Yusuf Ziya bence daha iyiydi yani. Adam yani
Kişi, kişi mi önemli yoksa işte
iş yapması önemli yani iş bakımından Yusuf Ziya daha iyiydi.
Yok.
önemli değil diyorsunuz.
Değil.
Şu anda memnun musunuz peki?
Memnunuz, şükürler olsun.
Hiç önemli değil. Yeter ki insan olsun.
Şu anda memnun musunuz peki?
Şükürler olsun, memnunuz.
Memnunsunuz gidişattan.
Memnunuz.
Hizmetlerden, her şeyden.
Niye memnun olmayalım? Yani şu güzellikleri görmeyen nankör oğlu nankördür yani.
Ülke içerisinin haricinde nereli olduğu önemli değil yani.
Ülke sınırları içinde herhangi bir vatandaş olsun.
Yani yani olabilir tabii ki de.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Abicim hizmet edecek adam gelsin çalışsın. Yani bu kaldırım taşlarını yaptırıp rant sağlatacak değil. Efendime söyleyeyim o ağaçların altındaki toprağı değiştirip birilerine rant sağlatacak adam değil. Hizmet edecek adam bu ülkenin düşmanı değildir, o dostudur. Bu ülkenin vatandaşıdır. Ha, hizmet için geleceğini deyip bunları yapacaksa zaten o adama oy vermeye gerek yok. Bu memleketi yönetenlerin hepsi aynı.
Şu an memnun musunuz peki Samsun yönetiminden?
Valla Samsun yönetiminden ben ne diyeyim diyecek bir şey bulamıyorum. Vatandaş da görüyor, ben de görüyorum yani olay.
Samsun'u yöneten kişilerin nereli olduğu çok önemli değil. Önemli olan şehrimizin iyi yönetilmesi.
Peki şu an memnun musunuz?
Şu an memnun muyuz? Ee, genel memnunuz aslında ya.
Samsun'u yöneten kişinin nereli olduğu önemli mi?
Hayır, hiç önemli değil. Önemli olan memleketimizi güzel yönetmesi, güzel idare etmesi, etkinlikleri güzel yapması, halkına güzel davranması. Bunlar bence
Peki şu an memnun musunuz Samsun yönetiminden?
değiliz. Şu anda değiliz.
Neden?
Çalışma yapmıyor. Belediyemiz güzel çalışma yapmıyor. Yollar rezil gibi. Hayat pahalılığı var. Pazarlar denetlenmiyor. Halk zor durumda yani.
Böyle bir tartışma var Samsun.
Hiç, yeter ki görev yapsın. Hiç fark etmez.
Fark etmez değil mi?
Hiç fark etmez.
Peki şu anda memnun musunuz?
Şu anda memnun değiliz.
Samsun yönetiminden.
Samsun yönetiminden memnunuz.
Evet, Samsun yönetiminden memnunsunuz.
Memnunuz. Evet.
Genel olarak mı memnun değilsiniz?
Genel olarak memnunuz.
Neden peki?
Ee, yani belediye başkanımız çalışıyor bence yani. Partili olmaması önemli değil. Yani bu durumlarda siyaset şey değil. Yeter ki hizmet yapsın.
Peki çok teşekkür ederim. Düşün.
Yok abi, neden önemli olsun ki? Yeter ki şey hizmeti iyi olsun. Önemli değil ki. Ben ben kendim şahsen ben kendim Artvinliyim.
Ya millet
Ben Samsun'da oturuyorum.
Evet.
Hiç problem değil yani. Yok efendim, şahsen ben Artvinliyim. Samsun'dan biri gelse yönetse Artvin'i, iyi yönet, iyi yönetiyorsa kimse bir şey demez ki ona. Yeter ki iyi yönetsin.
Peki şu anda memnun musunuz Samsun yönetiminden?
Yok, memnun değiliz.
Neden?
Ya abicim şimdi hayvan hakları falan dediler. Hayvan şeyleri falan dediler. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Yani ben Almanya'dan geliyorum, kusura bakma da. Türkçem biraz kıt.
Sorun değil.
He. Yani hani şey derler ya, e, köprüyü geçene kadar ay ya dayı diyeceksin diyorlar ya. Bizde de öyle yani, oy topluyorlar. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Ama yok bir şey yapmıyorlar.
Nereli olduklarının herhangi bir önemli önemi yok. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Misak-ı milli sınırlar içerisinde bir, herhangi bir vilayetimiz bu Trabzon, Gümüşhane olabilir, Giresun olabilir, Ağrı olabilir, Şırnak olabilir. Sonuçta bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıdır. Memleketin her köşesinde yaşayan seksen beş milyon insan bu ülkenin insanıdır. Kutuplaşmamak lazım, ayrışmamak lazım. Eğer diyelim ki Samsun'un bugün Büyükşehir Belediye Başkanı bildiğim kadarıyla Trabzonlu. Ve Samsun halkı oy verdi. Burada Samsun'da bugün Gümüşhaneliler de var, Trabzonlular da var. Destek verdiler. Önemli olan Samsun'a hizmet edebilmesidir.
Peki şu an memnun musunuz yönetimden?
Başkan e, benim tanıdığım kadarıyla ben baş, e, bir iki görüşmemiz de olmuştu başkanla ben. E, başkan değerli bir insan. Çok değerli bir insan. Siyasi tecrübeleri de var. Öyle görüyorum ben.
Memnunsunuz yani.
Allah razı olsun. Hizmetlerinin devamını bekliyoruz. Ha bu illa mevcut başkan için değil. Hangi başkan olursa olsun, kişi başkan olursa olsun, bütün yani bundan sonra gelecek başkanın da kim olduğu önemli değil. Önemli olan şu Samsun'a hizmet edebilmesidir.